Esra Erol'da şok gelişme. Olcay Arzu'yu terk etti. Arzu eski eşi Sinan'dan af diledi. Esra Erol'un programında günlerdir konuşulan olayda beklenmedik bir gelişme yaşandı. Eşini ve çocuklarını terk ederek Olcay Hotlu ile yeni bir hayata başlayan Arzu Çimen, bugün canlı yayında eski kocası Sinan'dan af diledi. Olcay Arzu'yu yüzüstü bıraktı. İhanetiyle gündeme gelen Arzu, uğruna yuvasını yıktığı Olcay tarafından terk edildi. Hayallerini süsleyen yeni hayatı bir anda altüst olan Arzu, çaresizce eski eşi Sinan'a döndü. Arzu, "Hata yaptım, beni affet." Bugüne kadar yaptığı her şeyi unutturmak isteyen Arzu, canlı yayında gözyaşları içinde Sinan'a seslendi. "Beni affet Sinan, büyük bir hata yaptım. Çocuklarımı ve seni çok üzdüm. Şimdi anladım ki en büyük mutluluk ailemle birlikte olmaktı." Sinan, çocukları için affetti. Sinan ise her şeye rağmen çocuklarının annesiz büyümemesi için Arzu'yu affettiğini açıkladı. "Bunca yaşananlardan sonra affetmek kolay değil ama çocuklarımın annesiz büyümesini istemem. Onlar için bu kararı aldım," diyerek Arzu'ya ikinci bir şans verdi. İzleyiciler ikiye bölündü. Bu barışma kararı sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Kimileri Sinan çocukları için doğru olanı yaptı derken kimileri Arzu bu affı hak etmiyor diyerek tepki gösterdi. Peki Arzu ve Sinan gerçekten mutlu olabilecek mi? Yoksa bu barışma sadece çocuklar için mi? Tüm gelişmeler için bizi takip etmeye devam edin.